Merhaba arkadaşlar. İkinci videomla karşınızdayım. Eksenel çekme kuvveti etkisindeki elemanlarla alakalı iki tane uygulama sorusu çözeceğim. Bu uygulamalar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Çelik Yapılar Uygulama Kılavuzu'nda var. Ee, soruyla birlikte soruyu çözerken uygulamalı olarak yönetmeliği de nasıl kullanmanız gerektiğini göstereceğim size. Başlayalım. Aşağıdaki şekilde bulonlu birleşim detayı verilen levha on dört çarpı yüz altmış en kesikliği bir nokta yirmi metre uzunluğundaki eleman sabit ve hareketli yükler altında sırasıyla P G altmış kilonewton yani sabit veya zati, P Q'da yüz elli kilonewton eksenel çekme kuvvetleri etkisindedir. Karakteristik çekme kuvvetinin dayanımını belirleyelim. Bir de Y D K T'ye göre kontrol yapalım. Şimdi bize bu şekilleri vermiş. Bizim e, bunu üç boyutlu düşünmemiz gerekiyor. Ve bunu ben daha önceden çizdim. Yani böyle bir levha vermiş. Levhayı da buraya bulonla birleştirmiş ve şuradan eksenel bir çekme etkisinde elemanımız. Çelik sınıfın S iki yüz otuz beş olduğunu söylemiş. S iki yüz otuz beşe göre bizim F Y ve F U değerlerini bulmamız gerekiyor. Direkt vermeyebilir sorularda nasıl bulacağız? Çelik yönetmeliğine gideceğiz. Çelik yönetmeliğine gittikten sonra malzeme özellikleri tablo iki nokta bir nokta A'dan S iki yüz otuz beş için değerlerimize bakacağız. T inceliği de kırk milimetreden ince bu arada. Soruda inceliğini de, e, vermiş. Şurası T oluyor. T on dört. iki yüz otuz beş F Y'miz iki yüz otuz beş, F U'muz üç yüz altmış. iki yüz otuz beş F Y'miz, F U'muz üç yüz altmış. Yönetmelik tablo iki nokta bir nokta A'dan bulunmuş hali. Levhamız on dört çarpı yüz altmış yani T'miz on dört nokta sıfır, B'miz yüz altmış milimetre. Bulonda M yirmi bulonu verilmiş. Hemen bulondan, e, efektif bulon çapımızın kaç olduğunu bulmamız gerekiyor çelik yönetmeliğinden. Ve onu da bulmamız için hemen yönetmelikte bulonların olduğu yere gitmemiz gerekiyor. Bulonlar da yönetmelikte tablo on üç nokta sekizde. Hemen açmaya çalışıyorum.
Evet. Tablo on üç nokta sekizde bize verdiği bulon M yirmi, hemen bakıyorum. M yirmi standart dairesel delik çaplarına bakacağım. yirmide yirmi iki milimetre ve bunu olarak hasar payı iki milimetre ekleyeceğim. Yani yirmi iki eşittir yirmi iki artı iki eşittir yirmi dört. Bu bizim D efektifimiz. Yani en kesitimizdeki bulonun açtığı deliğin şu mesafesi. Devam edelim. Elemanın karakteristik çekme kuvveti dayanımının belirlenmesi. Şimdi biz yönetmeliğe göre ne yapıyorduk? Yönetmelikte üç tane durum vardı. Çekme, eksenel çekme kuvvetine göre. Birincisi akma, ikincisi kırılma, üçüncüsü blok kırılma veya akma kopma blok kırılma. Şimdi yedinci yönetmeliği, yönetmeliğin yedinci bölümünü tekrar açıyorum ve bakarak yönetmelikle beraber çözmeye çalışalım. İlk olarak bizim ee, akma kontrolünü yapmamız gerekiyor. Akma kontrolünün formülü de F Y çarpı A G. A G'miz neydi? A G'miz şu şekildeki, burada daha iyi gösterebilirim. Bu taradığım kayıpsız alan. Yani şuradan bakıyorum. Şunu görüyorum. Bunun hepsi kayıpsız alanı A G oluyor. Onu da düzgün, düz bir şekilde gösterirsem burası A G. Şimdi şurası bunun inceliği oluyor. Burası da yüksekliği oluyor. B. Bakalım. F Y'miz iki yüz otuz beş. A G'miz de gösterdiğim şeyin şunun alanı. Bizim inceliğimiz T'miz on dört milimetre, yüksekliğimiz yüz altmış, on dört çarpı yüz altmış. Kilonewton'a çevirmek için de on üzeri eksi üç ile çarpmış ve sonucu beş yüz yirmi altı nokta kırk bulmuş. Şöyle on üzeri eksi üç ile çarpmak yerine iki yüz otuz beşten bir virgül kaydırırsınız, yirmi üç buçuk olur kilonewton bölü santimetre kare. Milimetreden de bir virgül yaparsınız, bir nokta dört santimetre. yüz altmıştan da bir tane kaydırırsınız, on altı santimetre. Hepsini çarparsanız kilonewton cinsinden sonuç bulursunuz. Şimdi Akma sınır durumunu kontrol ettik. beş yüz yirmi altı nokta kırk. Bu karakteristik dayanımı. Şimdi yönetmeliğin bizden istediği ikincisi kırılma sınır durumu. Kırılma sınır durumu da F U çarpı A E ile bulunuyor. A E'miz neydi? A E'miz bulonlar girdikten sonra ee, şuradan bir kesit alıyor. Şuradan. Ve haliyle gördüğümüz zaman şöyle delik, şuraları boş olan bir şekil karşımıza çıkıyor. Bu boşluklu hali bizim A netimiz oluyor. A netimiz de şunun hepsinin alanı, şuranın hepsi A G oluyor. Brüt alanda denir. Kayıpsız en kesitli denir. A G'den bizim az önce bulduğumuz efektif bulon çaplarından D E'den yani iki tane var. iki çarpı D E eşittir. Pardon, bir de ee, bir de bunun tabi burası, yani şu yükseklik D E alan üzerinden gittiğim için bir de şurası lazım. Burası da T. Burayı da T ile çarpıyorum. A neti buluyorum. Ondan sonra bizim yaptığımız işlemleri göstermiş. Yani e, bulonun karakteristik çapını yirmi iki bulduk. Bunlara gerek yok. yirmi iki bulduk. Bir de hasar payı ekledik iki. Eşittir yirmi dört çıktı. D efektifimiz yirmi dört yani. Sonra şu burada devreye girmiyor bu şaşırtmalı bulonlar için. Şaşırtmalı bulonlarla alakalı serinin sonunda soru çözmeyi düşünüyorum. Onu o zaman bakarız. A G eksi D E T yapmış. Yani A G'miz neydi? on dört çarpı yüz altmış eksi iki tane bulonun efektif çapı çarpı genişlik. Ve bizim A N'mizi bulmuş. Şimdi formülde F U çarpı A E'ydi. A E de yazdığı gibi U çarpı A N'ye eşitti. Şimdi buradaki kaynağımız tamamen gövde olarak, yani tamamen birleştirildiği için hiçbir eksiği olmadan, yani şurada da gösterecek olursak tamamen parçası birleştirildiği için U buradan yönetmeliğe göre bir alınabilir. Çekme elemanlarının birleşim bölgesinin tüm enkesit parçalarıyla bağlanması durumunda U eşittir bir alınabilir. U'yu bir alabiliyoruz. U'yu da bir aldıktan sonra A etkinimiz A net'e eşit olmuş oluyor.
bin beş yüz altmış sekiz milimetre kare. Ardından bin beş yüz altmış sekiz ile F U'yu da çarptığımız zaman biz T N'yi elde ediyoruz. Bu yine kilonewton'a çevirmiş. Sonra üçüncü ve son durum, blok kırılma sınır durumunda karakteristik çekme kuvvet dayanımı R N. Bu da şöyle bulunuyor. Bunu da isterseniz videonun diğer partında devam ederiz. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba. Blok kırılmada kalmıştık. Blok kırılmada yönetmelik on üç nokta dört nokta üçte bulunuyor. Yönetmelik yedide yok. Şu formüle göre bulunuyor. Bu formüldeki A N V'yi, A N T'yi ve A G V'nin ne olduğunu daha önceden açıklamıştım. Şimdi bakalım. A N V kayma etkisindeki net alan, A N T çekme etkisindeki net alan, A G V'de brüt kayma etkisindeki alan. Şimdi şurada göstereyim. Burada bulonlarımız var ve şu blok kırılmayı yönetmelik örnek almış. Şuralar kopuyor. Sadece şurası kalıyor. Şu gördüğüm yer. Onu da çekeyim. Şöyle. Ve şurada bir, şunu da şöyle biraz üç boyut katacak olursam, şurada bir bulon kaybı var. Şurada yarım bulon kaybı var. Şurası çekme etkisindeydi. Şurası çekme etkisinde. Aynısı şöyle nokta nokta göstereyim. Altında da aynı mesele var. Şurada bulon kaybı var. Şurada yarım bulon kaybı var. Şimdi mesafeleri de seksen artı otuz beşten seksen artı otuz beş. Burası da seksen artı otuz beş. A G V, A G V'miz kayan net alan. Net alan değil, brüt alan, toplam alan. Yani burası hepsini göz önüne alacağız. Kayıpları gö-, kayıplara bakmayacağız. Kayıplarsız baktığım zaman bunun uzunluğu seksen artı otuz beş milimetreydi. İki tane var. Genişliği de on dört. O yüzden üç bin iki yüz yirmi. A N V kayma etkisindeki net alan. Yani şu bulonların çıkarılmış hali. O da şu şekilde bulunuyor. Şuraya ben kendim yazayım. Aşağıdaki yönetmeliğe bakmadan. Ee, buranın genişliği on dörtmüş. Zaten bizim brüt alanımız belli. Bu brüt alanından A G V'den, yani, e, şöyle formül olarak yazayım. A G V eksi Burada bizim bir tane bulon kaybımız var. Şurada yarım, bir buçuk, bir yarım daha iki, bir yarım daha, ay bir tam daha üç. Üç tane bulonumuz var. Buranın efektif çapları yirmi dört çarpı genişlikte on dört çarpı yirmi dört çarpı on dört. otuz altı çarpı iki yetmiş iki çarpı on dört, yani bu. Bu da şu da aynı işlem. Sonuç iki bin iki yüz on iki milimetre kare. A N T'de şu çekme etkisindeki, yani sadece şurası çekme etkisidir. Şu karaladığım yer şurasıdır. Ve burada şöyle gördüğünüz gibi iki tane yarım bulon kaybı var. Onların etkisini çıkarmam lazım. Buranın yüksekliği seksen. Şuranın genişliği on dört. seksen çarpı on dört tam alan yapıyor. Ve burada toplam bir tane bulonumuz var. Bir bulon çarpı bunun D efektifi, yani efektif çapı bulonun yirmi dörttü çarpı genişlik. Şundan tam alanı çıkarınca yedi yüz seksen dört milimetre kare yapıyor. Sonra denklemlerde yerine koyduğumuz zaman şu denklemde, bu arada U B S bir alınıyor. Yerine koyduğumuz zaman şu değeri hesaplıyorsunuz. Bu değeri hesaplıyorsunuz ve küçük olanı alıyorsunuz. Şimdi o hesaplamaları yapmış ve küçük olanı biz yedi yüz otuz altı nokta yirmi altı kilonewtonu alacağız. Bu bizim blok kırılmaya göre karakteristik dayanımımız. Şimdi gelelim Y D K T'ye göre kontrole. Y D K T'ye göre kontrolde çelik yönetmeliği bize belli kombinasyonlar veriyor. Bu kombinasyonlarda, e, bizden bu kom-, kombinasyonlara göre yük dayanım kontrolü yapmamızı istiyor. Yönetmeliğe göre kombinasyonun yeri de beş nokta üç nokta birde. Y D K T'ye göre kombinasyonlar verilmiş orada. Hemen açıyorum. Evet. Y D K T'ye göre. Şimdi bizim aslında bu kadar karışık şeyden Bilmemiz gereken iki tane var. Birincisi, hem hareketli yük hem de zati yük durumunda kullanacağımız kombinasyon bir nokta iki G artı bir nokta altı Q. Bunu yazın. Eğer bir de ek olarak rüzgar yükü varsa bir nokta iki G artı bir Q artı bir nokta altı V. V'de rüzgar yükü oluyor. Şimdi sorumuzda rüzgar yükü olmadığından dolayı biz bir nokta iki G artı bir nokta altı Q'ya göre kontrol yapacağız. Şimdi aynen dediğim gibi bir nokta iki G yerine verilen zati yük, sabit hareketsiz yükün değerini yazıyorsunuz. P Q ya da hareketli yükü ve üç yüz on iki kilonewton yapıyor. Bu üç yüz on iki kilonewton, e, bu üç yüz on iki kilonewton'a göre kontrol yapmamız lazım. Yani mesela örnek veriyorum, bizim bulduğumuz dayanım yedi yüz otuz altı nokta yirmi altı kilonewton. Yani burada demek istiyor ki yedi yüz otuz altı nokta yirmi altı kilonewton'a kadar dayanır blok kırılmaya karşı. Burada uygulanan toplam kombinasyonlu kuvvetimiz Y D K T'ye göre üç yüz on iki kilonewton. Yani üç yüz on iki nok-, üç yüz on iki kilonewton uygulanıyor. Benim kapasitem yedi yüz otuz altı nokta yirmi altı. Ve şunu da ekleyeyim, şunu da unutmadan, karakteristikle kontrol yapılmaz, tasarımla yapmanız gerekiyor. Tasarımlar da şu fi katsayılarıyla çarpımı. Bu fi katsayıları da yedinci bölümde veriliyor. Kırılma için sıfır nokta yetmiş beş, akma için sıfır nokta doksan, blok kırılma için de yine sıfır nokta yetmiş beş, o da on üçüncü bölümde var. Yeni dayanımlarımızı buluyoruz. Artık görüyoruz ki bizim, e, elemanımız akmaya karşı dayanımı maksimum dört yüz yetmiş üç, diğerinde dört, e, kırılmada dört yüz yirmi üç, kopmada, daha doğrusu blok kırılmada beş yüz elli iki. Uygulanan bize üç yüz on iki kilonewton, e, üç yüz on iki kilonewton bu üç tane bulduğumuz kuvvette üç yüz on iki kilonewtonu karşılar. Ama şimdi asıl mesele buradaki sistemi belirleyen dayanım. Yani buradaki amaç, mesela biz üç tane farklı dayanım bulduk. Bu dayanımlardan en güçsüzü bizim baz aldığımız tasarım, e, Daha doğrusu bu, e, bu kilonewton'a göre tasarım yapacağız. Yani dört yüz, en zayıfı dört yüz yirmi üç nokta otuz altı kilonewton. Bize uygulanan üç yüz on iki dört yüz yirmi üç nokta otuz altı kilonewtonu geçmiyor. O yüzden sıkıntı yok. Güvendeyiz diyebiliriz. Yani örnek veriyorum, bize uygulanan gelen kuvvet beş yüz kilonewton olsaydı beş yüz kilonewton akma dayanımında geçer, kırılma dayanımında geçer, blok kırılma dayanımını geçmez. Tamam, blok kırılmaz ama blok kırılmayana kadar önce akar, sonra e, daha doğrusu önce kırılır, sonra akar. O yüzden güvenli değildir. Kısacası bu bulduğumuz üç dayanımın yönetmeliğe de göre, yönetmeliğin de dediği gibi yedinci bölümde bulabilirsiniz. En küçüğünü alarak Y D K T kombinasyonlarıyla elimizdeki yüklerle çarpıp bu aldığımız en küçüğe göre kontrol yapmamız lazım. üç yüz on iki kilonewton dört yüz yirmi üç nokta otuz altıdan küçük olduğu için dayanımımız güvenlidir. Teşekkür ederim.